Bahar dizisi, yeni sezon tanıtım video senaryosu. Dramatik fon müziği başlar, yavaş çekim görüntülerle açılır anlatan, dış ses. Son dakika. İstanbul'dan Amerika'ya gitmekte olan özel bir uçak. Ne yazık ki düşerek herkesi yasa boğdu. Huzurun hakim olduğu yerde artık sessizlik bile kaçak. Denge bozuldu, fırtına yaklaşıyor, bahar dönemi başlıyor. Ama unutma, bahar olabilmek için bazen hayatını kışa çevirmelisin ve karanlığa karşı parlayan bir güneş gibi dimdik durmalısın. Kadın, tutkulu bir sesle. Çocuklarıma en ufak bir zarar gelmesine izin vermem. Yemin ederim. Paramparça olurum ama yine de korurum onları. Yeni sezonda büyük değişim. Senaryo ekibi baştan sona değişiyor. Yepyeni yüzler, daha güçlü hikayeler ve beklenmedik gelişmelerle Bahar dizisi ekranlara dönüyor. Timur karakteri ne olacak? Daha önce diziden ayrılacağı konuşuluyordu. Ama bu sezon büyük sürprizler var. Kadroda radikal değişiklikler ve merakla beklenen cevaplar bu sezon bizleri bekliyor.